Merhaba arkadaşlar. Şu sol tarafında gördüğünüz Translation Pack 1, diğer tarafta gördüğünüz Translation Pack 2. Bunlar İngilizce'de çeviri ve kelime okuma anlamında muazzam faydalı kitaplar arkadaşlar. Bu kitapları elde ederseniz bir de bunların videolarını izleyebiliyorsunuz. Bu videolarla birlikte detaylı çeviri analiz çalışması yapmış oluyorsunuz. Türkçesi, İngilizcesi karşı karşıya bunların ve içeriği dop dolu, basitten zora doğru giden çalışmalar arkadaşlar. Ve belli kelimeler de renklendirilmiş ki bu sayede sizler doğru kelimeyi bulma konusunda, çeviri konusunda çok daha faydalı çalışma yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka elde edin. Fuatbaskan.com'dan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz 9. video. Altın kurallarda 41. Detay. Better and better and more and more, bunlar devamında present continuous tense. İstisna var mıdır? Olma ihtimali yüksek. Ama yine de daha çok present continuous. We are learning, öğreniyoruz. Gittikçe anlamını verdiği için çok daha iyi, çok daha fazla. We are learning more and more about the effects of radiation on the human body. İnsan vücudundaki radyasyon etkisi hakkında çok daha fazla öğreniyoruz. Better and better veya more and more yapılarında başka komparatif yapılarda kullanılabilir. Present continuous yapı ile aynı cümlede olmak zorunda değil. Yani bazen ikinci cümlede olabiliyor. Ama more and more yerine mesela burada çok daha fazla gittikçe veya çok daha iyi gittikçe daha iyi anlamını veren yerine başka bir sıfat da gelebiliyor. Radyasyonun insan vücudu üzerindeki etkileri hakkında giderek gittikçe daha fazla şey öğreniyoruz. Bazı durumlarda gittikçe daha fazla anlamı verse de genel itibariyle daha fazla anlamında kullanılır. Bazen gittikçe ve giderek kelimeleri yine olmayabiliyor arkadaşlar. Bir diğer detayımız since yapısı fiilin ikinci hali veya geçmiş bir tarihle birlikte kullanıldığında genellikle den beri anlamında ve diğer cümle present perfect olur arkadaşlar. Bu önemli çünkü since'in başka kullanımları da söz konusu. Ama bu yapı genellikle bu şekilde. Tabii okumak lazım. Yani since'in geçmişte bir cümlede kullanılması söz konusu değil mi? Tabii ki kullanılabilir. Ama daha çok bu şekilde. Internet has developed so rapidly since 1990s that internet 90'lardan beri, bakın past bir yapı ve diğeri perfect, o kadar gelişti ki, o kadar hızlı bir şekilde gelişti ki bugün we can capture, yakalayabiliyoruz ve bilgiyi aktarabiliyoruz diyor.
Öyle bir hızda ki, yani bir hızda ki could have seemed impossible, imkansız görünüyordu 50 yıl önce. Dolayısıyla bazen present perfect cümlesi sonda olabiliyor. Daha doğrusu ikinci cümlede olabiliyor. Bazen de since yapısından önce olabiliyor. Zaman sorularında ve cümle tamamlama sorularında arkadaşlar bunlar işimize yarayan yapılar. Since yapısı iki kullanım alanı vardır. Den beri anlamındaki kullanımda since yerine after bağlacı da kullanılabilir. Belki bunu çok nadir görmüşsünüzdür. Ama after da olabiliyor arkadaşlar. Diğer kullanımında zaten çünkü anlamına geldiği için onun yerine because, for veya as kullanılabilir. Ayrıca den beri anlamında devamında illaki bir past cümle olması gerekmiyor. Past bir tarih olabiliyor. Past anlamlı bir isim de olabiliyor. Yani geçmişte yaşamış bir insan da diyebiliyorsunuz. Belli bir dönemden de bahsedebilirsiniz. Bu da since'in diğer önemli detayı. 90'lardan bu yana da bu yana veya den beri. O kadar hızlı gelişti ki internet, bugün 50 yıl önce imkansız görünen bir hızda bilgiyi yakalayıp iletebiliyoruz. Bu çeviride den bu yana şeklinde de olabiliyor. Anlam uyması koşuluyla den beri veya den bu yana çok bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Veya den bu tarafa çok bir şey fark etmiyor. Diğer bir detayımız arkadaşlar, in order to, so as to ve to yapıları devamında yalın halde fiil alır. Yalın halde fiil ne demek? S takısı yoktur, ing yoktur, ed takısı yoktur. Fiildir. Yalın halde fiildir. Herhangi bir eki yoktur. Genellikle aslında to da so as to ve in order to'nun kısalmış hali ya da kısalmış hali olarak da biliniyor. It's highly crucial for the police to interview. Yani polisin tanıkla röportaj yapması büyük önemde. So as to maximize, olabildiği kadar yükseltmek veya en üste çıkarmak için amaç bildiriyor. Miktarı, bilgi miktarı, eldeki bilgi miktarını artırmak için. To yapısının aslında so as to veya in order to yapılarının kısaltması olduğu da söylenir. Burada kullanılan to edatı amaç bildiriyor. Mesela to'nun bir de yönelme anlamı da vardır. Bu yönelme anlamında olduğunda tabii ki burada herhangi bir fiil olmaz. Ya da to'nun amaç dışında kalıp olarak kullanıldığı yerler var. Devamında isim de kullanılabiliyor. Buna dikkat etmek lazım. Ama deseniz ki en çok hangisi kullanılır? En çok tabii ki devamında fiil olanı. Elindeki doğru bilgi miktarını amount en üst düzeye maximize çıkarmak için tüm polisin görgü tanıklarıyla eyewitnesses röportaj, interview yapması çok önemli. It's highly crucial. Dolayısıyla bu da onun çevirisiydi. Çevirisi çok net şekilde anlaşılıyor. Çünkü amaç bildiriyor. Mak, mek için anlamında amaç bildiriyor. Bu da diğer bir detay, mak, mek için şeklinde bir çevirisi söz konusudur arkadaşlar.
Diğer bir detayımız never, already, just, yet ifade genellikle perfect tense veya past perfect ile kullanılır. Hep perfect ile karşınıza çıkmıştır. Ve past perfect kullanımı da vardır. Hatta future perfect kullanımı da vardır. Sonuçta mişli yapılarla kullanılır diyebiliyoruz. Ama tabii ki en çok perfect cümlelere geçtiği için bunlarla kullanımı daha çok göze batıyor. Never hiç demek, olumsuz anlam verir. Already zaten, just henüz olumlu yapılarda, yet ise present perfect olumsuz yapılarda kullanılır. Cümle sonunda veya just yerine bazen kullanılabiliyor. Ama yet'in de tabii ki ama anlamı da vardır arkadaşlar. Scientists have already proven that, bilim adamı zaten ispatlamışlar ki insanlar iletişim kurabiliyorlar düşünceyle tek başına. Which has also been, ki bu aynı zamanda popüler bir konu olmuştu bilim kurgu yazarları için uzun süredir. Dolayısıyla uzun süredir zaten perfect yapıyı veriyor ama bazen already de bunu veriyor. Yani sadece already varsa o da perfect yapıyı verebiliyor. Ama perfect'in hangi perfect olduğuna bakmanız lazım. Yani acaba şu anın öncesi mi, geçmişin öncesi mi veya gelecekteki bir noktanın öncesi mi, buna da bakmanız lazım arkadaşlar. Belli zamanların kendine özgü zaman zarfları vardır. Zamanlar içinde belki de en çok zaman zarfına sahip ya da zaman zarfı türevi yapıya sahip olan yapı present perfect tense'tir. Çok sayıda var. Kitaplarımızda var arkadaşlar bunlar. Özellikle bu kitabımızda var. Yukarıda yazanlar sadece bir kısmıdır. Her ne kadar bütün perfect zamanlar için kullanılabilir diye yazmışsak da en çok present perfect dediğimiz gibi bu daha çok karşımıza çıktığı için aslında öyle. Bilim adamları insanların yalnızca düşünceyle thought alone iletişim kurabildiğini zaten already kanıtladılar. Have proven. Bu da bilim kurgu science fiction writers yazarları için uzun süredir for a long time ifadesi popüler bir tema olmuştur. Bu yapılan çevirisi çok net. Herhangi bir şekilde cümlenin çevirisi içinde kaybolmazlar. Çok küçük çeviri farklılıklar olsa da anlam çok net şekilde ortada. Bazen hani çeviri yaparken kelime veya bazı yapıları o çeviride göremiyorsun. O anlamı veriyor ama kelime ve birebir göremiyorsun. Ama bazıları, özellikle bunlar fiil tabii ki. Fiiller mesela, zamanlar, bunlar bağlaçlar, bunlar çok net görülebiliyor arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Diğer bir detayımız virgülden sonra noun clause to yapılı kısaltma, zaman bağlacı adverbial clause, şart cümleci veya şart bağlaçları, bunlar arkadaşlar kullanılmazlar. Cümlenin birer parçası oldukları için, yani Mesela 2010'da işte bir nörolog ekibi çalıştı. Ne olduğunu çalıştı. Mesela bu zaten nesne konumunda. Buradan alıp ne yapamıyorsunuz? Kesinlikle buraya virgül bırakamıyorsunuz. İşte farelerin vücuduna ne olduğunu çalıştılar. Dığı zaman, ne olduğu zaman they have needles inserted into their skin. Yani ciltlerine iğne batırıldığı zaman ne olduğunu ve rotated ve tabii ki döndürüldüğü zaman tıpkı ne gibi, what happens in acupuncture treatment, akupunktur tedavisinde olan şey gibi, meydana gelen şey gibi. İşte buralarda mesela virgül kullanılmıyor. Neden? Cümlenin bir nesnesi ve öznesi olabiliyor isim cümleciği. Ve şart zaman bağlacı da yine cümlenin but gibi değiller. Olduğu gibi değiller arkadaşlar. Dolayısıyla bunlarda virgül olmaz. Yani ne işimize yarar? Bağlaç sorularında, cümle tamamlama sorularında bunlar işinize yarar arkadaşlar. Virgül bazı durumlarda bağlaç görevi görmesinden dolayı zaten devamlı kullanılacak yapılar için bir kural gerekli. Anlam itibariyle yukarıda yazılan durumlar to edatından sonra kullanılmazlar. 2010 yılında bir nörolog ekibi tıpkı akupunktur tedavisinde olduğu gibi, just like, derilerine skin iğneler sokulduğunda have inserted ve döndürüldüğünde rotated farelerin vücuttan neler olduğunu what happens inceledi. Burada kullanılan bütün yapıların virgülden sonra kullanılmadığına dikkat edin. Ayrıca da denememiz durumunda da çevirisinin zor olacağını veya yapılamayacağını görebiliriz. Yani virgül kullandığımızda böyle bir çeviri çalışmasını yapamayacağımızı da unutmayalım arkadaşlar. The women and men may not be similar. Erkek ve kadına benzer olmayabilir in terms of bakımından their tendency, eğilim to suffer from depression, yani depresyondan muzdarip olma eğilimi veya anksiyete problemlerinden. Dolayısıyla mesela burada to amaç bildiriyor. Evet, çevirisi ne olursa olsun bunu ayıramıyorsunuz. Cümlenin bir parçası. Özne, fiil, nesnenin arasına virgül konmaz arkadaşlar. Cümlecik olmadığı sürece. Dikkat etmek lazım. To edatın zaten başlı başına bir kullanım alanı mevcut. Burada da olduğu gibi önceki cümleye bir anlam katmak amacıyla kullanılmış. Önceki yapıya bağlı olmasından dolayı da araya herhangi bir noktalama işareti gelmez arkadaşlar. Kadınlar ve erkekler depresyon ve anksiyete sorunları yaşama eğilimleri to suffer from açısından benzer olmayabilir. May not be similar. Çevirisinde de mak mek anlamı her zaman olmayabiliyor. Önemli olan doğru çeviri. Yani to vardır diye illaki mak mek çevirmek zorunda değiliz arkadaşlar. Tabii ki burada önemli olan doğru anlamı yansıtabilmektir arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.